Merhaba YouTube. Zafer'le Minecraft Hardcore serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde madene gireceğiz. Madenin altını üstüne getireceğiz. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. Buradan malzemelerimizi alalım ve <clears throat> madene doğru yola koyulalım. Şunu alayım. Bu işime yarar mı yaramaz. Bunu kırarız. Bir şeyler keseriz. Bunu da koyalım. Bunu da koyalım. Bunu da koyalım. Chest'imizi alalım yanımıza. Bunları koyalım. Yemeğimiz var. Bir tane daha alalım şuradan. Başka bir şey almaya gerek var mı? Başka bir şey almaya gerek yok. Hadi gidelim. <clears throat> Şu tarafta mıydı? Şu tarafta, ha şu taraftaydı herhalde ya. Burada mı? Şuradaydı. Şurada bir büyük bir mağara vardı. <clears throat> Oraya gireceğim. Bugün full mağaradayız. Şurada bir... Ha işte şuraya yaptım bakın arkadaşlar çiftliği. Şuradan aldım. Çok kötü duruyordu. Şuraya yaptım kocaman bir şekilde. İnekler, koyunlar hepsi orada. Oğlum maden bu tarafta mıydı ya? Dur bakalım da. Oğlum şu eşek midir, at mıdır? Hep ondan korkuyorum ya. Ha burası. Altımız su zaten. Giriyorum. <clears throat> Burada demirlerimiz var, kömürlerimiz var. <clears throat> Bir dakika arkadaşlar, sesim gitti. <clears throat> Al. Evet. Yavaşça bir girelim şuraya. Şöyle atladım. Hii. Ananı satayım, çok korktum. Bu madeni şimdi altın üstüne getireceğim arkadaşlar. Şurada demirleri var. Demirlere gidemem şu anda. Şurada altı tane bloğumuz varmış. Yukarıya koyalım şöyle. Burada bir şey. Oo, Enderman var. Bir şeyler var. Bir dakika dur. Bir dakika. Geleceğim. İki dakika bekleyin, geliyorum. Sen kime vuruyorsun oğlum? Sen hayırdır? Koçum. Sen şu iskeleti bir önce halletmemiz lazım. Yoksa iki iskelet benim ağzıma sıçacak. Oğlum burada bir şey mi var lan? Ananı satayım, öleceğim. Gel. Sen çok kaşınıyorsun ya. İskelet neredesin? O iskelet nerede? Bir tane daha iskelet vardı burada. Ha, büyük bir ihtimalle güneşe geldiyse yamulmuştur. Burada bir creeper arkadaşımız var. Ha, sen de orada patla. Bu ne? Creeper'ın patladığı yerden demir çıktı. Güzel. Alamadım.
Buraları seri seri halledelim. Kömüre çok fazla ihtiyacımız var. Onları bir alayım. Şunu da bir alayım. Alamıyorum. Hemen bir karnımızı doyuralım. Güneş ışığına baksanıza arkadaşlar nasıl duruyor. Ananı satayım, o neydi? Çok korktum. Sen bir git başımdan ya. Seni sonra hallederim ben. Şöyle aşağı doğru inelim. Acaba burası sadece şey mi ki ya? Bu kadar alan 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 var ki burada. Bence olabilir biliyor musunuz? Bu kadar alan olması. Bence burası bu kadardır. Şunları da alayım. Şu tarafta bir şeyler var mı diye bakacağım şimdi. Şu kömürü şuraya koyalım. Şu meşaleyi alayım. Şöyle bir gidelim. Bu tarafta pek bir şey yok aynen. Demiri de alalım. Şimdi bu kırılacak. Kırılmadı. Burası sadece bakır madeni mi arkadaş? Yani buradan sonrası pek yok gibi ya. Şu tarafa doğru bir yol gidiyor. O tarafa bakalım. Şurada demirler var. Onları da alalım. Okey, kırıldı bu. Güzel. Tamamdır. Bunları da aldık. Şunları da alayım. Demirin arkasından kömür çıkması güzel. Oğlum harbiden var ya, bu dünya zor olmasına rağmen bereketli bir dünyaymış ha. Kömürcükler, kömürcükler. Gelin babanıza. Tamamdır. Tamamdır. Okey. Şimdi şuradan bir çıkayım. Bu taraf nereye gidiyor? Oo. Buraya ben daha önce gelmiş miyim? Gelmişimdir ya. Ben belki de diğer taraftan falan atlamışımdır. Baksana. Yani ben burada farklı bir maden tarafına çıkacağını düşünmüyorum. Bir bakalım ama yine de. Her ihtimale karşı güzel olabilir. Bak, dördüncü bölüme gireceğiz, tamam mı? Bir kere bile elmas bulamadım. Ya da buldum mu la? Bir tane bulmuş muydum? Yok, bulamamıştım. Şunları da alalım.
Akşam olmuş. Akşam olması güzel. Şuradan şöyle çıkayım yavaş yavaş. Var ya bir düşersem aşağıya. Şu an ağzımı yine açtım ama düşmem herhalde. Evet arkadaşlar, burası bu kadar ol- gözüküyor ya. Başka bir şey gözükmüyor burada. Yani şu tarafa doğru bakayım ama pek fazla bir şey yok gibi. Şuradaki kömürleri de alalım. Kalmasın. Burada tek güzel yanı Diamond'dan ziyade güneş ışığının çok farklı bir şekilde vurması olur. Oralara gidemeyeceğim. Şurada bir delik gördüm. O deliğe gireceğim ben. Şurada mıydı? Şurasıydı. Orası sanırım farklı bir yere gitmiyor diyebiliyorum. Şöyle gidelim. Gidiyor muymuş? Gitmiyormuş. Şurada bir demir var ama o kadar da şey yapmaya gerek yok. Evet, burası bu kadarmış anlaşılan. Buradan şöyle bir çıkalım. Eve bir gidelim, bir yatalım, uyuyalım. Evet arkadaşlar, geldim. O yolu çekmenizi istemedim. İşte üzerimdeki eşyaları bir çıkartayım dedim. Onları bir çıkarttım. Şimdi farklı bir madene gideceğiz. O madenden inşallah bir elmas bulabilirim. Şimdi koyunları da biraz büyütelim ki biraz yüne ihtiyacım var benim. Yünden güzel bir şeyler yapmayı düşünüyorum. İşte çiftliği de böyle kurduk buraya. Güzel oldu ya. Burayı ben büyük bir ihtimalle genişletirim. Bir tavuk çiftliği falan daha yaparım. Tavuklar da güzel olabilir. Şimdi biraz şu tarafa doğru gidelim. Burada taraflarda maden var mı? Yanlış hatırlamıyorsam vardı. Bir üç tane elmas bulabilsem var ya, o kadar güzel olur ki. Ender için o taşları da kırarız. Blokları da hallederiz. Direkt balta yaparım zaten ya. Aa, buraya elma düşmüş. Güzel. Şu ağaçları da alalım, dikeriz. Doğayı korumamız gerekiyor. Şu tarafta bir mağara var. Oraya mağaraya gideceğim. Evin konumunu almamıştık değil mi biz? Neyse. Şu tarafa bir bakalım. Koyuncuklar ne yapıyorsunuz lan? Oy! Şuraya bakın. Abi çok iyiymiş lan. O ne lan? Orada bir şey mi var? Bir dakika. Oraya bir gidelim. Oraya şöyle dışarıdan gidelim. İçerisi çok kalabalık. Yalnız var ya, keşke evi bu tarafa doğru kursaydık ya. Hakikaten çok güzel gözüküyor.
Lavımız şurada var. Güzel. Eğer bir lav bulamazsak buraya gideriz. Hayır arkadaş, ne gıcık bir şeymiş ya. O ne lan? Oğlum şeylere bak, çok güzel lan. Ağaçlara bak. Bayağı güzel olmuş ha. Bir dakika. Neresiydi? Şu taraftan sol, sağ taraftan baktıysak biz buraya, o zaman bu taraf. Ben buradan bir düşsem öldüm. Neyse yavaştan bir girelim arkadaşlar buraya. Bir bakalım. Buralarda neler varmış. Buradan da bir altın üstüne getirelim değil mi? Altın üstüne getirmek bizim işimiz zaten. Kömürler zaten demire gitti. Çok fazla bir şey kalmadı. Şunu da alalım. Bu tarafta bayağı bir arkadaşımız var. Onları halletmemiz gerekiyor. Onlar da zaten bizi gördüğü zaman geliyorlar direkt. Hoş geldin karşılaşması yapacağız şimdi. Ne yapıyorsun lan? Trevere. Gel buraya. Sen kime vuruyorsun lan? Şu halime bak. <gasps> Ananı satayım. Aklım çıktı. Çok korktum. Geldiğini bile duymadım. Çok kötü korktum. Aa, burada bir şey var. Spawner noktası var. Arkadaşlar. Aha vallahi spawner noktası var. Bir şey mi geliyor lan? Hemen şuraya koyalım. Spawner noktası bulmamız çok güzel oldu. Oo, altın elma, müzik diski, güzel. İp, karpuz tohumu. İpleri alalım. Bu ne? At etiketi. Bunu da alalım. Tamam. Bunun etrafında zaten bunlardan koyduk ki. Biz buradan geliriz. Belki bir spawner noktası, spawner X P, X P falan kazarız. Burada zümrüt buldum. Güzel. Zümrütü alalım. Zümrütü aldık. Kömür var. Kömüre pek ihtiyacım yok şu anda. Bebeğim, ne haber? Senin tipine var ya. Bu tarafta bir şey yok. Burada bir şey var mı? Bak buradan demir çok fazla çıkmadı ama çok yukarıdan zümrüt çıktı. Abi biz Diamond'ı var ya biraz zor bulacağız herhalde ya. Vallahi bana öyle geliyor. Açık ve net yani. Büyük bir ihtimalle ben Diamond'ı gerçekten çok zor bulacağım arkadaşlar. Yiyemedim.
Şöyle şuradan bir aşağı doğru gideyim. Hep bakır var ya. Hay senin bakırına tüküreyim ya. Ne bakırmış arkadaş? Bu tarafta ne var? Burada lav var. Bu tarafta ne var? Bunları alalım. Bir dakika. Ben nereden gelmiştim? Şu taraftan geldim değil mi? Kaybolmak da istemiyorum. Kaybolduğum zaman gerçekten çok sıkıntıya biniyor. Şöyle ben bir aşağı doğru gideyim arkadaşlar ya. Şöyle baka baka. Güzel. Çok iyi. Hakikaten çok iyi. Ama şeyin görüntüsü benim çok hoşuma gitti. Açık açık söyleyeceğim bunu. Şu ilk başta geldiğimiz zaman yukarıdan bakmıştık ya. Uca. Oranın görüntüsü gerçekten çok güzeldi. Oraya çok güzel bir ev yapılırmış. Hakikaten. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Aşağıda bir zombi dostum var. Demirler var burada. Abi elmas yok mu gerçekten ya? Bebeklerim, sizin burada bir spawner noktasınız, noktanız falan mı var ya? He? Doğma, canlanma, ananız nerede ananız? Gel buraya. Şu Creeper'ı da bir yok edeyim. Creeper nereye gidiyorsun bebeğim, benden mi kaçıyorsun? Gel. Patla orada. Aferin. Lan var ya, dünyaya bereketli dünya dedik. Demez olaydım. Bereketli dünya dedik. Hiçbir şey çıkmadı. Şansıma tüküreyim. Neyse. Sanırım bunun, bu dünyanın bereketli tarafı sadece demir ve şey. Ee, adını siz söyleyin. Kömür. Sadece bu, bunun üzerinde bir şey bereketi var diye düşünmeye başlayacağım yani yakında. Baksana. Şunu alayım. Bunun aşağısı büyük bir ihtimalle var mı varmış.
Okey. Creeper. Bebeğim. Pum. Aferin. İyi patlıyorsun he. Dikkatimi çektin. Ana aşağı gittin lan. Sen de git aşağıya. Ne yapıyorsun lan orada? He? Sen ne yapıyorsun orada? Benim acilen bir tane kalkan yapmam lazım. Kalkan yaparsak güzel olur. Şuradan çıkabilirsek bu da güzel olacak. Şunu şuraya koyduk. Şuradan demirlerimizi hemen alalım. Bunun arkasında bir şey mi var? Ana harbiden bir şey var. Ana. Ne yapıyorsunuz lan? Sen ne yapıyorsun? Şey gibi oldu. Aa, neydi onun ismi? Spawner yaparlar ya. İskelet spawner'ı, örümcek spawner'ı, ne bileyim zombi spawner'ı. Hepsi bir aradaymış gibi oldu. Tamam, bunları da aldık. Abi bir tane diamond yok mu ya? Cidden mi oğlum diamond bu cid- ben var ya harbiden söylüyorum bu arada, diamond bulmakta çok zorluk çekeceğim bu arada. Bu kadar derine inip de diamond bulamamak. Bir daha bu dünyaya bereketli falan demem. E ben nereden girmiştim? Şuradan. Bu taraftan da bir yere gidiliyor. Şu an kömürleri almayacağım. Hadi be güzel dünya. Bir tane şey ver ya. Elmas ver bana. Elmasa ihtiyacım var. Abi mağaranın altını üstüne getirdik ama bir tane elmas çıkmadı mı gerçekten ya? Oyun Türkiye ekonomisi gibi oldu ha.
Şunu şuraya koy. O ne? Diamond mu? Değil. Ne yazık ki değil. En azından Türkiye ekonomisinde şey yaptığımız zaman, Diamond dediğimiz zaman bir yerlerde Diamond görebiliyoruz. Ama burada göremiyoruz. Bu taraftan nereye çıkıyoruz? Ona bakalım. Bu mağara bayağı bir büyük mağaraymış. Of, oy, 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 kurban olurum size. Tamam. Onlar orada bir dursun. Ben bir yemeğimi yiyeyim. Şunları da alayım hızlıca. Oradan bir yere gidiyor. Oraya hiç gitmeyeceğim. Şu tarafta bir şey görmüştüm. Ona bir bakacağım. Bu bölüm büyük bir ihtimalle biraz uzun olacak ya. Ananı satayım, bu ne? Ana, ben bunlara bayılıyorum. Alsak mı ki? Ya da dur ya. Daha sonra alırız. Gel sen de gel. Sen zaten gelmesen şaşıracağım. Abin varken sen gel. Yok abi. Diamond çıkmıyor ya. Bu mağara gittikçe gidiyor. Gel bebeğim. Oha! Kaç tanesiniz lan? Oha! Dört tane onanı satayım. Öleceğim. Ananı satayım, öleceğim. Allah çarpsın öleceğim. Hayır hayır hayır. Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Orada birbirlerini patlattılar değil mi? Haha. Burada bir tane iskelet var. Oğlum burada iskelet spawner olabilir mi ya? Bence burada iskelet spawner var arkadaşlar. Yani bu oğlum bu ne? Oha! Oha! Abi yok. Şu an giremem. Ah, nasıl yapacağız?
Ananı satayım. Ha. Ananı satayım, bebek zombi geliyor. Bebek zombi geliyor. Oğlum bu bebek zombi çok vuruyor lan. Ha, oh. Sen kime vuruyorsun lan? Hayırdır oğlum? Ya gel ananı avradını, gel gel. Zaten iki saattir oğlum çok vuruyorlar lan. Ananı avradını. Oğlum şunlara bak, çok fazla geliyorlar lan. Oğlum ben burada öldüm ya. Çık. Çık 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 çık. Hayır hayır, vuracak vuracak, çık lan. Abi aşağısı bayağı bir derine iniyor ama ben bu şekilde oraya girersem büyük bir ihtimalle benim hardcore'luk bok yoluna gidecek. Üstümde bir şey yok. otuz iki tane köy toprağım var. Bana var ya bir şey bir vursa gittim anasını satayım. Benim şuradan yukarıya çıkmam gerekiyor. Bak niye ben oraya girmedim biliyor musunuz? Abi orada bir şey vardı. Gör, gördünüz mü bilmiyorum ama sadece kıçı gözüküyordu. <clears throat> Bir anda üstüme gelmeye başladı. Ben o yüzden girmedim oraya. Ananı... <gasps> Ananı.